Evet, hemen dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. dokuzuncu soru kısmen kolay bir soru. Yani the reason diyor. Burada net bir ipucu var. Ee, hastalığın merkezinden uzak olmak was the reason why, the reason why, the reason why e, Shanghai was not hit so badly by SARS. Ee, bunu anlamsal olarak çevirecek olursak o zaman da şöyle bir anlam çıkıyor. Şanghay'ın SARS tarafından o kadar kötü vurulmamasının sebebi hastalığın merkezinden uzak olmasıydı diye çevirebilirsiniz. Yani dokuzuncu soru Denizli olacak diyebiliriz. Şu an benim de bu çekimi yaptığım zamanlar e, koronavirüsün en sıkıntılı olduğu zamanlar ve tam da ortalarındayız şu anda. Yani ne tarafa doğru gideceğini de bilmiyoruz. E, umuyorum çok da kötüye de gitmez yani. Evet, e, bugünlerde hep bu konular <laughs> konuşuluyor çünkü. Evet, hemen devam ediyorum. Ee, şimdi onuncu soru güzel bir soru arkadaşlar. Ee, çok iyi anlamamız gerekiyor çünkü. Ee, şimdi yine küçük bir Alman kasabasında a Rottweiler evinin dışında yaşlı bir kadını öldürdü diyor. Şimdi bakın, bu cümle buraya kadar zaten tam bir cümle. Yani bir Rottweiler köpeği e, yaşlı bir kadını evinin önünde öldürdü. Sonra bakıyorsunuz boşluk var. Boşluktan sonra da forced ifadesi geliyor. Değil mi? Zorladı. Alman otoritelerini bu vahşi savaş makinelerine karşı e, tavır almaya zorladı diyor. Şimdi bakınız, burada her house dediği için, yani her, her house ifadesini kullandığı için bunu bir yer ismi olarak almış olan arkadaşlarımız olabilir. O yüzden de where işaretlemişlerdir. Where olmamasının iki tane sebebi var burada. Bir, yani forced doğrudan verb kullanılıyor. Yani o zaman nasıl where kullanacaksın? Where artı verb mümkün değildir dedik. İkincisi anlamsal olarak oturmuyor. Yani olmuyor yani. Ama şimdi bunun sebebi, yani neden ha, cevabımız e, which olacak? Bir kere burada cevabımız which olacak. Onu bir işaretleyelim. Burada arkadaşlar virgülden sonra virgülden sonra ve şuraya kadar anlatılan ifadenin tamamı cümlenin tamamına gönderme yapan relative clause. Ki bu da anlamına geliyor. Yani bir Rottweiler yaşlı bir kadını evinin önünde öldürdü. Ki bu da Alman yetkililerini bu vahşi savaş makinelerine karşı harekete geçirmeye zorladı diyorsunuz. O yüzden cevabımız which olacak. İki virgül arası olduğu için bakın virgül var ve sonunda da nokta var. Yani bu da iki virgül arası kabul edilir. O yüzden that olmaz. Şimdi bazılarımız da şöyle düşünmüş olabilir. Bu çok ince bir nokta aslında. Güzel de bir nokta. Şimdi şöyle.
Okuyorsun mesela. Bir Rottweiler bir kadını ya evinin önünde öldürdü. That forced the German authorities to act against these fighting machines. Bu, yani that bu anlamında kullanılıyor. Bu Alman otoritelerini harekete geçirdi. Hocam oluyor işte. Yani iki tane ayrı cümle. Bakın arkadaşlar. İngilizce'de iki ayrı cümle kesinlikle virgülle birbirine bağlanmaz. Yani şurada bir tane cümle var olduğu gibi. A Rottweiler killed an old woman outside her house. Bu bir cümle. That forced the German authorities to act against these machines. Bu ayrı bir cümle. İki tane birbirinden farklı cümle. Şimdi İngilizce'de bir kuraldır. İki ayrı cümle virgülle birbirinden ayrılmaz. Şimdi burada bu virgülü kullandıktan sonra şuraya bir and deseydi, yani bir bağlaç koysaydı. And. Buraya bir and deseydi, yani bir bağlaç koysaydı. Virgül, bağlaç ve boşluk. O zaman işte doğru cevabımız that olurdu. And that forced the German authorities. Çünkü o artık relative clause olmaktan çıkardı ve bağlaç artı normal bir pronoun olmuş olurdu. Fakat burada virgülden sonra bir bağlaç olmadığı için İngilizce'de iki ayrı cümle virgülle birleşmez. Doğru cevabımız o yüzden which olacak. Evet. Şimdi on birinci soruya bakıyoruz. on birinci soruda yer ismi var. Bu çok net. Sonra bakıyorsunuz adjective clause kısmına, collects D N A from everyone who has committed a crime. Ona da bakıyorsunuz, iki tane virgülün arasında kullanılmış. Şimdi kaidelerimizi uygulayalım. İki virgül arası olduğu için that olmaz. Şurada verb geldiği için verb geldiği için where de olmaz. Doğru cevabımızın kesinlikle which olması gerekiyor diyebiliriz. Burada verb geliyor. Verb çok önemli arkadaşlar. Ben bunu kestirme olarak söylüyorum ama buradan verb geldiği için, burada verb geldiği için Britain'ı burada it olarak kullanabilirsin. Başka şekilde kullanamazsın. Sebebi bu yani. It collects D N A from everyone. It collects D N A from everyone. It'e gönderme yapmak için de ancak sen which kullanabilirsin. Başka bir şey kullanamazsın. O yüzden doğru cevabımız which olacak. Evet, bakıyorum ee, zor bir kelimemiz var mı? Çok yok. Commit a crime, suç işlemek demek. Bunu biliyoruzdur. Burada da yani zor bir şey yoktu sanki. Evet, zor kelimeler çok yok. Evet, gene on iki çok güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi bakın.
on ikide anlatılan şey tamam. Sounds anlatılıyor burada. Bazı çocuklar bazı sesler hakkında endişe duyabilirler. The adults are already familiar. Ne diyor? Sesler. Hangi sesler? Yetişkinlerin çoktan aşina olduğu sesler. Yani sesler tanıtılıyor. Yetişkinlerin aşina olduğu sesler. Bir kere burada bizim tanıtılan şeyimiz kesinlikle ve kesinlikle bir nesne. Sounds tanıtılıyor. O yüzden bu üçü gitti. Şimdi to that mi olacak? With which mi olacak? Şimdi bunu bilmek için de yani illa bir preposition e, kullanacağız diyor. Yani soru yazarı, yani ben yazdım da hani soru yazarı burada size şey diyor yani. E, illa bir preposition kullanılacak diyor, değil mi? Şimdi o zaman sorumuz şu. Burada hangi preposition doğru olur? Bir de bir tane daha bir soru var da ona şimdi birazdan değineceğiz. Şimdi burada hangi preposition'la kullanılacak sorusunun cevabı familiar'da gizli. Şimdi bir kere bunun için şunu bilmemiz gerekiyor. Familiar with ile kullanılır. Familiar with something ya da familiar with someone. Birisine ya da bir şeye aşina olmak. Değil mi? Bir kere bu. O yüzden doğru cevabımız bizim with olacak. Bir de bir de to'nun doğru olduğunu bile kabul etsek preposition'ı başa çektiğimiz zaman that kullanamıyoruz demiştik. İlla ki which ya da who kullanmamız gerekiyor demiştik. Yani bir başka kaidemiz de oydu. Bir başka genel kuralımız da oydu. Peki ben bunu niye that olarak verdim? Çünkü bizim dilimize çok güzel oturuyor değil mi konuşmada? To that. I responded, mesela I responded to that dersin mesela. Hani ona cevap verdim. Ya da I responded to him dersin. Bak bu şekilde kullanınca oturuyor böyle. Ee, ama burada adjective clause kurallarını hatırlamamız gerekiyor. To that diye bir şey burada mümkün değildir. Daha doğrusu preposition artı that mümkün değildir. Preposition artı which ya da whom kullanmamız gerekiyor diyebiliriz. Cevabımız yani o yüzden Edirne olacak. Zor, başka bir kelime yoktu. O yüzden geçiyorum. Evet, gene güzel bir soru. In today's competitive business world, günümüzün rekabetçi iş dünyasında. It is success matters. Bakın. Şimdi burada yine success tanıtılıyor, değil mi? Bir nesnedir bu. Ee, nesne olduğu için de hani matter önemli olmak, önem arz etmek anlamında kullanılmış burada. Hani önem arz eden şey başarıdır diyor, değil mi?
Nasıl bir yapı olmuş yalnız bu? İşte bu yapıyı bir hatırlayalım yalnız. Şimdi success matters basit bir cümle. Başarı önemlidir. Fakat sen bunda, bu ifadede eğer success'i vurgulayacak olursan, success'i vurgulamak istiyorsan nasıl oluyordu? It is ile başlıyordun ve onu başa çekiyordun. It is success. Ondan sonra da gerekli adjective clause'u kullanıyordun. It is success that matters şeklinde kullanıyorsun. Yani önem arz eden şey, önemli olan şey başarıdır diyorsun. Anlam bu şekilde that'e doğru uzanmış oluyor. It is success that matters. Which de doğru olurdu şıklar içerisinde olsaydı ama yok. Ee, iş insanının kişisel özellikleri değil, başarıdır önemli olan diyorsun. Bu vurgu yapan it is ifadesi diyebiliriz. Evet, burada matter kelimesinin belki altı çizilebilir. Matter kelimesi verb olarak kullanıldığında matter e, önemli, önem arz etmek diye çevirebiliriz. Önem arz etmek, önemli olmak yani. Değil mi? Quality özellik, değil mi? Evet. The, İrlanda'daki e, İrlanda'daki o berbat patates kıtlığı. Burada famine kelimesinin bir altını çizelim. Famine bir noun'dur ve kıtlık anlamına geliyor, değil mi? Kıtlık anlamına geliyor. Patates kıtlığı milyonlarca insanın migration'ıyla sonuçlandı. Burada milyonlarca insan wished to escape starvation, açlıktan ölmekten kaçmak isteyen milyonlar diyeceksiniz. Burada millions tanıtılıyor. Değil mi? Hangi milyonlar? Açlıktan kaçmak isteyen milyonlar. Kişi tanıtılıyor. Kişi tanıtılıyor olduğu için de şunu eliyoruz ve şunu eliyoruz. Yani bu ikisinin kesinlikle elenmesi gerekiyor. Boşluktan sonra hemen verb gelmiş. Özür diliyorum. Boşluktan sonra hemen verb gelmiş. Bu çok önemli. Boşluktan sonra verb geldiği için, noun gelmediği için whose'u da elememiz lazım. Yani whose kesinlikle ve kesinlikle whose artı noun'dur. Bunu kesin olarak kafamıza, zihnimize yazalım arkadaşlar. Whose artı noun. O zaman whom ve who arasında kalacağız. Whom artı verb katiyen mümkün değildir. Whom artı verb mümkün değildir. Who artı verb mümkün olduğu için doğru cevabımız Denizli olacak. Kuralları uyguluyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Ee, doğru cevap who. That de doğru olurdu. Yani şıklar arasında olsaydı that wished to escape mümkün olurdu. Burada starve kelimesi çok kıymetli bir kelime. Starve. Ee, açlıktan ölmek demek. Açlıktan ölmek. Ee, ve starvation da starvation da noun hali. Açlıktan ölme. Açlıktan ölme. Lütfen bunu bilmiyorsak not alalım. Ee, starve doğrudan bu anlama geliyor. Evet. Burada on beşinci soruda doğrudan time tanıtılıyor aslında, değil mi? At a time, media is filled with stories of environmental disasters. Medyanın çevre facialarıyla dolu olduğu, çevre faciası hikayeleriyle dolu olduğu bir zamanda. Şimdi zaman. Hangi zaman? Medyanın dolu olduğu zaman diyorsun. O yüzden basit bir soru. At a time when. Doğru cevabımız şöyle olduğu bir zamanda. It's important to remind people. Burada e, remind'ı lütfen öğrenelim. Remind, e, hatırlatmak. İnsanlara hatırlatmak önemlidir diyor. Reminder, hatırlatma demek. Bunu da not düşelim. Hatırlatma. Okay. Diyebilirsiniz. Evet. That they can improve the situation. Evet. Şimdi son olarak anyone anyone bir kişi tanıtır ve bakın hiç kimse demek değildir. Ben bunu derslerimde ısrarla altını çiziyorum. Anyone herhangi bir kişi demektir. Herhangi bir kişi. Ee, olumsuz bir cümlede kullanıyorsan anyone işte o zaman hiç kimse anlamına geliyor. Ama burada herhangi bir kişi anlamında kullanılmış. Şimdi bakıyorsunuz burada yine bize ipucu verecek şey anyone'dan sonra follows geliyor. Değil mi? Follows geldiği için yine yani doğrudan bir verb kullanılıyor. Hızlı elenecek cevap whom. Kişi olduğu için which de eleniyor, when de eleniyor. Şimdi burada A ile E arasında kalmamız gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar okuduğun zaman anyone follows scientific developments even slightly çok güzel akıyor. Yani boşluk koyduğun zaman çok güzel akıyor. Herhangi birisi izleyebilir yani şeyi, scientific development'ları. Ama grammar olarak düşündüğün zaman sen buraya boşluk koyarsan eğer bu will know ne oluyor? Yani bakın burada iki tane verb var. Şimdi bak anyone follows bir verb'tür. Will know da bir verb'tür. Doğru mu?
O yüzden sen burada boşluk koyarsan şurada even slightly ile cümleyi bitirmiş oluyorsun. Cümleyi tamamlamış oluyorsun. O yüzden buraya boşluk koyamazsın. Olmaz. Burada bir relative clause gerekiyor. O zaman nasıl yapacaksın? Bilimsel gelişmeleri azıcık takip eden birisi dahi bilecektir ki şu ana kadar pek çok hayvan başarılı bir şekilde klonlanmıştır. Bilimsel gelişmeleri azıcık yakından takip eden bir kişi bilecektir ki pek çok farklı türde hayvan bugüne kadar başarılı bir şekilde klonlanmıştır. Bu cümlenin anlamı bu. Cevabın A olmama sebebi de bu. Çünkü A'yı koyarsan iki tane ana verb oluşur diyoruz. Evet, Practice Test bir burada bitti. Ee, evet, geçmiş olsun diyelim. Practice Test ikide görüşmek üzere.